Selamlar, hoş geldiniz. Bir cumartesi sabahı kendimle kendi başıma sohbet ederken dedim ki uzun süredir kanala bir şeyler anlatmıyorum. O yüzden kanala anlatmamda, kanalla sohbet etmemde belki faydalı olur. Çünkü kanalın aslında en çok yorum alan videoları genelde sizlerle sohbet ettiğim videolar. Tabii ki de çok normal. Herkes matematik videosuna oturup, yani son zamanla ben yüklediğim videolara bakıyorum. Her birisi en az otuz beş kırk dakika. Gerçekten de hiç böyle bir yirmi dakika kadar video yüklediğim nadir olmuş. Kendime de kızdım yani, dedim ki hep kırk dakika, kırk dakika, elli dakika, yani hayatsız gibi, sanki orada hiç insanlar gelip izlemeyecek de ben hep uzun yapmalıymışım. Ya böyle abicim iki videoya kendime sinir oldum. Neyse sonra dedim yani insanların tabii ki de gelip sohbet videolarına daha çok reaksiyon bırakması çok normal. E çünkü herkes kendisinden bir şeyler bulmaya çalışıyor. Yani bu da bak çok normal. Konu konuyu açacak. Yine belli bir konum yok kafamda konuşacağım ama siz herkes aynı şeyi anlatsanız da herkesin sizin anlattıklarınızdan anlayacakları çok farklılık gösteriyor. Yani ben aynı konuşmayı aslında buraya yüklediğim zaman atıyorum yüz bin kişi izliyor ama o yüz bin kişinin de eminim ki çok belki azı benim tam olarak anlatmak istediğim şeyi anlıyor. Ya geriye kalanı kendi anlamak istediğini anlıyor olabilir veya başka bir şey hissediyor olabilir. Dolayısıyla burada ya gün içerisindeki konuşmada da zaten aynı şeyleri söyleyeceğim ama hayat biraz da sizin neyi nasıl anladığınızla çok alakalı oluyor. Ben birkaç gündür böyle çevremde insanların bana bir şeyler dedikten sonra o dedikleri şeyleri yapmadığımı fark ettim. Yani en yakınınızdaki insanlar olabilir, arkadaşlarınız olabilir, aileniz olabilir. Balım da yanımda uyuyor da <laughs> bir yandan da ona bakıyorum. O yüzden çok fazla böyle insanların dediği şeyleri acaba umursamıyor muyum? Acaba çok mu umursamazım? Çok mu vurdum duymazım diye çok düşünüyorum. Sonra durdum, durdum, durdum. Birazcık bekliyorum, düşünüyorum. Sabah saatleri genelde benim için düşünmeme çok faydalı oluyor. En çok onu sevdiğimi mesela fark ettim. Sabahları kendi başıma oturmayı, akşamları ise evde durmak değil de kesinlikle dışarıda olmayı çok seviyorum. Ama o akşamı böyle akşam yedi sekiz falan gibi düşünmeyin. Ben genelde zaten işim gereği çok geç bitiyor benim özel derslerim. on birden on ikiden sonra dışarı çıkıyorum. O saatlerde çıkınca da o sessizlik ve dışarıda çok insanların kalmaması nedense beni rahatlatıyor. Bilmiyorum. Ya o zaman sabah niye rahatlatmıyor onu da bilmiyorum mesela. Akşam olunca daha çok rahatlatıyor. Her neyse konumuzu dağıtmayalım. Düşündüğüm zaman şunu fark ettim. Ben arkadaşlar en az dinlediğim kişiyi hep görmezden gelmişim. En az dinlediğim kişi yine kendimi, biliyor musunuz? Kendimi de hiç dinlemiyorum. Yani kendisini dinlemeyen birisinin başkasını dinlemesini bekler misiniz? Bakın bu hayatta çok nettir. Mesela ben yine kendi ilişkimiz içerisinde de düşündüğüm zaman karşınızdaki bir insanın hiçbir çıkarı olmadığı halde mesela bir garsona, trafikte bir insana, dışarıda bir insana nasıl davrandığını analiz ederseniz o kişi kendiyle ilgili done veriyor. Neden? Hiçbir çıkarı olmayan bir insana böyle davranan birisi o zaman tamam gerçek hayatında da kendi ilişkilerinde Titiz ve duyarlıdır. Yani çıkarsız, beklentisiz ya da hedefsiz bir iş yapıyorsa, hedefsizi olumsuz anlamda söylemiyorum. Tamam, hani bu, bu şekilde demek ki hareket ediyor. Ama bazen bakarsınız böyle karşınızdaki insanları hiç dinlemeyen, onların ne bileyim taleplerine, isteklerine cevap vermeyen, daha böyle kötürüm, kaba insanlar vardır. Ya onlar dışarıdakine bile öyle davranıyorsa o zaman size neler yapar? Ya şey de diyebilirsiniz, dışarıyla biz aynı mıyız? Ya elbette değilsiniz ama şunu demek istiyorum. Kişi kendisini belli eder arkadaşlar. Yani az çok kendine nasıl davranıyorsa, kendisine saygısı neyse topluma da kişi, karşısındakine de saygısı en fazla o kadar olabilir. Ben kendime en fazla ne kadar saygı duyuyorsam, atıyorum on birim saygı duyuyorsam size de en fazla on birim saygı duyabilirim. Daha fazlasını duyamam çünkü kendime duymamışım. O yüzden bunları zaman içerisinde ya yaş alıyorum diye diyeyim. Ben de sizinle büyüyorum bu arada. Bak bu da çok ilginç. Açın bakın beş altı yıl önceki videolarımda işte şöyle vuracağız, şöyle kıracağız, patlayacağız, uçacağız falan derken yine diyorum, evet yine diyorum çalışın ama bakın bunu daha çok sakinlikle yapmanızı öneriyorum. Çünkü benim hayatım sürekli hep bir şeyleri dinamik tutmakla, bir şeyleri böyle hareketli tutmakla geçti. Gerçekten öyleydi. Ders çalışmayı mesela çok sevdiğimden hep bahsediyorum mesela. Çok fazla ders çalıştığımdan, üniversite hayatımda tabii bu. Yaklaşık hayatımın şu son iki döneminde işte bir yüksek lisans kazanmak için hazırlandığım yüksek lisans sınavlarım oldu. Onun dışında devam ettiğim işte akademik dersler oldu. Onlar dışında çok da fazla böyle bir şeyler için sanki efor sarf etmiyorum. Sanki böyle yan gelip yatıyorum. Hiçbir halta yaramıyorum gibi hissediyorum gerçekten. Ama bunları işte kendi içimde anlamlandırmaya da çalışıyorum. Bugün size paylaşacağım en önemli konu aslında hayatın size istediği şeyleri verdiğini görmemeniz. Ben de görmüyorum, bakmayın. Yani size bok atarken aslında kendime bok atıyorum da sizi de paravan olarak kullanıyorum. Dedim ya, kişi kendisine demediği için, kişi kendisiyle konuşamadığı için. Ya şu da vardır mesela, karşınızdaki insanlara da bir şeylerde böyle çok nefret, öfke duyuyorsanız genellikle, genelleme yapıyorum, istisnalar mutlaka olur. Biraz da o karşınızda olan şey neyse kendinizde göremediğiniz için aslında. Mesela bazı ortamlarda bazı insanlar vardır, böyle çok rahat hareket ederler, dans ederler falan. Böyle ne bileyim çok rahatlardır, esneklerdir. Bazı insanlar onlara böyle çok şey olur. Ya şuna bak ya, ne yapıyor işte, bu hareketler ne ya falan diye. Ama adam orada çok özgüvenli, atıyorum dans ediyor. Hiçbir problem yok. Kimseye de zarar vermiyor. E niye onu rahatsız ediyor peki onun dans etmesi? Belki de kendi dans edemediği için rahatsız ediyor. Neyse, kısacası o yüzden öncelikle kendimizde demediğimiz, kaçtığımız veya kendimize yapmadığımız şeyler varsa bunları karşıdan veya hayattan beklemememiz gerekiyor arkadaşlar. Karşıyı aslında hayat olarak alacağız. Benim de öyle. Ben bu zamana kadar çok gerçekten kafamı kurcalayınca fark ediyorum. Hayattan birçok beklentim oldu. Bunlar ağırlıklı olarak elbette hep akademik anlamda başarıydı. Ya ben hep bunu zaten küçüklükten beri hedeflemişim. Bunu görüyorum. İlkokula giderken bile Ee, ben hani evden uğurlanırken derslerini iyi dinle, derslerini kaçırma. Eve geldiğimiz zaman annemin bir politikası vardı. Ben mesela derslerimi bitirmeden oyun oynamazdım. Mutlaka önce derslerim bitmeliydi. Mutlaka önce ödevlerim bitmeliydi. Hiperaktiftim ben bir de böyle hiç, yani kurt var derler ya, kurt, kurt vardı yani gerçekten arkadaşlar. İstisnasız, şakasız felaket zıpırdım. Çok da şımarıktım. O yüzden hiç rahat durmazdım yani. Sürekli hareket ederdim. Abuk sabuk hareketler yapardım. O yüzden genelde annem durdurmak için çok da fazla, hani haddinden fazla ödev atıyorum. Ödev üç sayfaysa bir sayfa daha verip başka bir kitap daha alıp farklı ödevlerle biraz frenlemeye çalışmış. Onu da kendi söylemişti. Garip yani düşününce. Ee, her neyse benim işte ortaokul, lise hayatım da böyle aslında üç aşağı beş yukarı. Ama şunu görüyorum. Liseye geçtiğim zaman benim bu ortaokulda yapamadığım şeyler beni çok huzursuz etmişti. Yani görece arkadaşlarımın yine hep başarılı olması, konular aynı eksende dönüyor farkındaysanız. Bir, bir de bir, bir noktada kendiniz hani bazı şeylere takılı kalıyorsunuz. Ya ben başarılı değilim onlar kadar. Ya başarılıyım ama onlar kadar, tırnak içerisinde onlar kadar değilim. Ya acaba o yüzden mi kabul görmüyorum? Aslında kabul de görüyorsun da kabul görmediğini düşünüyorsun. Acaba onlar kadar olsaydım şöyle mi olurdu? Daha mı özgüvenli olurdum? Muhakkak öyle. O yüzden ben liseye geçerken bu düşüncelerden bir türlü sıyrılamadım. Sanki benim eksik bir yanım vardı. Sanki benim matematik anlamında, diğer dersler anlamında bir başarı ortaya koymam, çok iyi gözükmem lazımdı ki bir e, güruh tarafından kabul alabileyim. Geçmişteki o ezikliğimi bir şekilde törpüleyebileyim. O yüzden hep çalışarak geçti arkadaşlar ve ben artık şunu kendime inandırmaya başladım. Benim çok çalışmam lazım. Benim çok çalışıp sürekli başarılı olmam lazım. Ben hayattan hep başarılı olmayı istiyorum. Niye? E, geçmişte o problemi yaşadığım için artık başarısız olma hissiyatı beni müthiş korkutuyor. Ve şu da vardır. Ben mesela üniversitede ilk senesinde ortalamam saçma sapan kötüydü. Dedim Allah Allah olmayacak bu. Bak arada anlatıyorum. Birinci sınıfın ilk analiz vizesiydi. Matematik bölümünün en önemli dersidir. Ben arkadaşlar çıktım. Vize değil, özür dilerim, finaliydi. Ocak döneminde oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aşırı kötü kar yağıyor. Böyle göz gözü görmüyor. Okula zar zor çıkmışım zaten. Hacettepe de yukarıdadır. iki üç kilometre böyle şehir merkezinden, şehir merkezi bile değil. Zaten yukarıda metro çıkışından da iki üç kilometre bir daha yukarı çıkıyorsunuz böyle. Bilen arkadaşlar mutlaka anlar ne dediğimi. Abi deli gibi kar yağıyor. Ben o kadar moralim bozuktu ki Allah'ın unuttuğu bir yerde karların içerisinde yürüdüm. En son böyle göğüslerime kadar falan gelmeye başlamıştı. Niye? Gerizekalılık, çok kötüydüm. Gittim böyle çok izbe bir orman var. Ormanlar var. Ormanların içinde yürümeye başlamıştım mesela. Çok unutmuyorum yani. İnanılmaz kötü bir psikolojiydi. Ama o zaman şunu dedim ki bu ortalamayı kesinlikle toparlamam gerekiyor. Çok moralim bozuk olsa da diğer dönem hallederim deyip es geçmiştim. Ama bak o da şunu yükledi. Sen başarısız oldun, bir daha başarısız olamazsın. Sen başarılı olmak zorundasın. Tamam. Başladık ikinci döneme, üçüncü döneme yavaş yavaş yükseldi. Yükseldikten sonra şu stres oluştu. Sen bu kadar başarılı oldun, bu başarını korumak zorundasın.
Yani fark ediyor musunuz? Bak bir şeyi elde ediyorsun. Elde ettikten sonra tutmaya çalışıyorsun. Hani bir sanki psikolojik anlamda bir rahatlık yok gibi. Belki bunları ben kendime yüklüyorum. Belki siz yapıyorsunuz. Ama şunu söylemeye getiriyorum. Hayattan da zaten bunu istemişim. Ben gerçekten ilişkileri içerisinde, arkadaş ilişkileri de öyle, ne bileyim çok dışarı giden, bir şeyler yapan, oturup bir şeyler paylaşan öyle çok biri olmadım. Ben çok evcimenim, çok evde takılırım. Evde mutlaka yapacak bir şey bulurum arkadaşlar. Çok sıkılırsam oturur ders çalışırım. Bak bu benim için artık kanıksanmış bir gerçek. En çok moralim ne zaman bozuksa ben ders çalışıyorum. Ne zaman aşırı mutluysam mutlaka ders çalışırım. Yani artık bende takıntı ve hastalık gibi kaldı bu. Ki iyi anlamda söylüyorum bu arada, olumsuz da değilim ama bunu beklemişim zaten. Bunu zaten istemişim arkadaşlar. Edemediniz mi siz geçmişte? Kendime diyorum. Ben çok çalışmak istiyorum. Ben çok işte hep başarılı olmak istiyorum. Evet bunları söylemişim. E bunun için ben bir şeyler yapmadığım zaman bak bu iyi gördüğünüz taraflar. Şimdi kötüye gelelim. Ben her uyandığım saatte, şu an kaydettiğim saat bakayım yediyi kırk geçiyor bakın. Ben sabah yediyi kırk geçe konuşuyorum. Gün içerisinde de yükleyeceğim size. Geç uyandığım zaman bende öyle bir huzursuzluk oluyor ki ben mesela atıyorum yediyi geçtim. altı buçuğu geçtim. Abi niye kalkmadın? Abi neden fazla uyuyorsun? Hadi lan işimiz gücümüz var. Geleceğe dair plan koydun sen. Ne uyuması? Her gün bir saat fazla uyumak ayda otuz saat ediyor arkadaşlar. Ben o bir günü kaçıramam yani. Ayda bir günü kaçıramam. Kocaman bir günüm olacak benim. Bak benim bakış açım bu. E daha fazla uyuma. E niye geç kaldın? E, yemeğini yerken niye oyalandın? E, gün içerisinde niye telefona fazla bakıyorsun? Hani çalışacaktık? O çalışmalısın takıntısı öyle bir kaldı ki dışarıdayken ben hala bu yaşımda kendi arkadaşlarıma bir şeyler yaparken ya eve dönüp kayıt mı yapsam ya eve dönüp çalışacağım şeyler vardı onları mı halletsem? Hala mesela bazı sınavlara girdim, başladığım bazı işleri yarım bıraktım. Çok kötü bunlar. Ben bir şeyleri yarım bırakmaktan nefret eden biri olmama rağmen hayatımın bu döneminde bazı şeyleri yarım bırakıyorum. Bu beni inanılmaz yaralıyor. Düşünsenize kendinizi yıllarca bir kalıba koymuşsunuz. Sen busun. Mehmet sen busun bak abici bak Ayşe bak sen busun. E, e şu an Mehmet ve Ayşe tam tersini yapıyor. E ne olacak? Yıllarca olan o kalıp bir yerde çatlıyor demek ki. Demek ki bir şeyleri isteyerek değil, bir şeyleri yapmak zorunda olduğum için, yapmak zorunda hissederek mi yaptım acaba? Şimdi de bunlardan mı sıyrılıyorum? Bunlardan mı kurtulmaya çalışıyorum acaba? Bilmiyorum. Ama şunu işte hiç unutmayın. Hayat gerçekten bu zamana kadar ne istediysem beni onlara yöneltmiş. Dediğim gibi başarılı olmak istiyordum. Bak bunların hep dezavantajları var ama neyle yüzleşmeniz gerekti? Bir kere başarılı olmak istiyorsanız yüzleşeceğiniz en büyük problem var. Şunu hiç unutmayın. Bu hayatta her şey size tezatıyla geliyor. Başarı mı istiyorsun? Hmm, peki sırtlayacağın bir çuval var. Başarısızlık çuvalı var. Tutacaksın abicim. Bu çuvalı almadan, bu çuvalı taşımadan başarılı olamazsın. O zaman başarısızlığı göze alacaksınız işte. Bunu göze alarak başlayacaksınız ve hayat size başarısızlıklar sunacak.
O yüzden dönem içerisinde o başarısızlık gelince ulan ben başarılı olmak istiyorum, çalışıyorum da başarısız oluyorum. İşte zaten başarılı olmak için başarısız oluyorsun sen. Başarısız olduğunun sonucu olarak da başarılı olacaksın zaten. Ha, hayatın okumasını tabii ben dönem geçtikten sonra böyle yapabiliyorum. Bana göre senin içerisinde o analiz bir finalinden abuk sabuk bir not alıp zar zor geçmek benim ahmak olduğumu, bir boka yaramadığımı gösteriyordu bana göre. Yani o gidip karın içinde yürümenin anlamı oydu işte abi. Ne göğsümüze kadar kar batmış. Lan zatürre olup ölüp gitsem orada kimsenin haberi olmayacak yani. Neyse, kısacası hep böyledir. Ee, mesela ben şunu da kendime derdim. Biraz aile içerisinde büyürken hepinizin vardır. Belli başlı problemlerim vardı. O yüzden belli başlı misyonlar yükleniyorsunuz. Onaylayın ya da onaylamayın. Ben şöyle yapmalıyım. Ortam böyle, benim şunu yapmam lazım. Ya da il dışında üniversite okumak istiyorum. Belki de istemiyorsunuz da ortam sizi buna itiyor. Dedim ki bunlar özel konular, yüzeysel konuşuyorum. Hepiniz de az çok ne dediğimi anlıyorsunuz. Ben o durumlar içerisinde de yine geçmişe dönüp baktığımda hep kendime şunu demiştim. Ben karakter olarak çok güçlü olmak, hayatında bir sürü problem yaşamış olmasına rağmen ayakta dimdik durabilmek, böyle işte hayata karşı atılgan, saldırgan olmak, bunları istiyorum demiştim. Ulan burnum gerçekten pislikten çıkmadı. Her anlamda yani bir şey yapmaya çalışıyorum. Hep eksiyle başlarım. Bir şey yapmaya çalışıyorum. Hep hatalarla başlarım. Bir şey yapmaya çalışıyorum. Hep karşıma en ufak şeyde dağlar çıkar. Gerçekten bak bunu ben büyütmüyorum arkadaşlar. Olan bu. En ufak bir mutluluk yaşayacaksam öncesinde mutlaka benim böyle bir sürü engebeli yerleri geçmem gerekir. Bak bunu da kanıksamışım artık. Kabul etmişim yani. Sanki mutlu olmak benim elde etmem gereken ve bunun için çabalamam gereken bir başarım gibi yani benim için. Bunları tabii kendiniz için de değerlendirin kendi içinizde. Ama bu yine sizin yüklediğiniz şeyler. E ben güçlü bir karaktere sahip olmalıyım. Hayatımdaki zorluklara karşı e, göğüs germeliyim. E niye hayatımdaki zorluğa göğüs geriyorum ki? Ben bunu bekleyerek, bunu hedefleyerek, şimdi bir kere hayatınızdaki zorluğa göğüs germek güçlü, böyle her anlamda hani güçlü olmaya çalışmak için o zaman zorluk yaşamanız gerekiyor. E abi yaşıyorum işte zorluğu, sen istedin. Sen istedin. Bak çevrenizde vardır bazı insanlar sürekli bir problem anlatır. Ya işte şöyle oluyordu da, ya işte böyle oldu da, ya benim de işte şöyle sorunlarım vardı. Abi adam sürekli problemi anlatıyor. Ne zaman otursam beş dakika sonra çözülüyor, problemi anlatıyor. Adamın problemi hiç bitmiyor. Mutlaka vardır çevrenizde. Benim de vardı. Ne yaptım biliyor musunuz? Ben bunlara yıllarca tahammül ettim. Dedim ki abi adamın problemleri var ya. Dinlemem lazım, çözüm üretmem lazım. Çözümü ben olmalıyım. Ciddi söylüyorum bak. Vallahi bak yemin ederim size. Hayatımdan çıkardığım zaman şunu fark ettim ki benim problemlerim azalmış. Ya o benim hayatımda ayrı bir problemmiş yani. O yüzden ben kimsenin problemi olan birini hayatınıza almayın gibi bir felsefe aşılamaya çalışmıyorum. Aksine sürekli bir problemi görmek, sürekli bir problemi kafanızda tutmak, sürekli bir problemle yaşamak daha büyük problemlere sebep oluyor. O yüzden hayattan gerçekten ne istediğinizi düzgün söylemeniz lazım. Evet, ben başarı istediğimi söyledim fakat şunu göremedim. Sadece başarılı olmak istiyordum.
Ama mutlu olduğumu göremedim. Mutlu olabileceğimi göremedim. Mutlu olacak mıyım onu göremedim arkadaşlar. Ve her başarımı, özür dilerim, her mutluluğumu başarıma bağladım. Bunu hep söylüyorum. Hacettepe'deki konuşmalarda da söylüyorum. Ben şurayı kazandığım zaman mutlu olacağım. Üniversiteyi kazandım. Dedim ki daha yapacak çok işim var. Üniversitenin birinci dönemi bitti. Şunları şunları öğreneceğim. Bunları bunları yapacağım. Kanalımı büyüteceğim. O zaman mutlu olacağım. O sene bitti. Hiç mutlu değildim. Şu plaketim var orada. Gerçi çıkmıyor şu anda. Kanalım şöyle olsun mutlu olacağım. Olmadı. Ben üniversitemi dereceli bitireceğim. Şuradan kabul alacağım. Yurt dışına şuraya gideceğim. Olmadı. Yaptım hepsini, yapıyorum. E mutlu olmuyorum. Ulan niye istiyorum o zaman? Niye ben her mutluluğumun sonucunu şuna bağlıyorum? Denemeden şunu yapayım çok güzel olacak. Üniversite sınavını şurada kazanayım süper olacak. Hayır arkadaşlar. Mutluluğunuzu bir başarıya bağlamayacaksınız. Ben üniversite sınavıma çalışırken gayet mutlu oluyorum diyebiliyorsanız tamam, işte bu süreç içerisinde hani hedeflerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum şu anda. Bu yüzden mutluyum demek iyidir. Ben sürecimi takip ediyorum. Bu yüzden mutluyum demek iyidir. Yani be-, geleceğinizi şu an inşa ediyorsunuz. Hep duyarsınız mesela ben senin yaşında zamanında olsaydım şimdi ne kadar mutlu olurdum böyle genelde. Ben, ben de derim. Ger-, gerçi sizden çok yaşlı da aman aman o kadar büyük değilim ama yine de ben de derim yani. Niye derim? E şu anda sadece geleceğinizi inşa etmek için çalıştığınız bir dönemdesiniz. Benim dünya kadar problemim var kafamın içerisinde dönen ama sizin yapmanız gereken şey mutlaka sizin de vardır. Ya dert yarıştırmıyorum, lütfen yanlış anlamayın. Ama ağırlıklı olarak yapmanız gereken üniversite sınavınızı kazanıp kendinize bir hayat kurmak ve zamanınızın da enerjinizin de paranızın da yüzde ellisinden fazlasını buraya ayırıyorsunuz. İnsaflı konuşuyorum. Bence yüzde yetmiş beşini seksenini falan buraya ayırıyorsunuz ama hani ben yine de yumuşatayım söyleyeyim. E, siz buraya zaman ayırıyorsunuz ve geleceğinizi kurmaya çalışıyorsunuz. İşte bak bu çok güzel. Herkes aslında rahat bir ortamda kafasını boşaltıp geleceği için bir şeyler yapmak ister değil mi? O yüzden insanlar buna imreniyor. Konuşmanın özüne gelirsek, bu hayat gerçekten size istediğiniz şeyleri vermek noktasında çok profesyonel davranıyor. Her zaman adil davranmayabilir. Belki siz de adil olmayı değil, belki siz de daha çok mücadele etmeyi, daha çok her şeyle başa çıkmayı hedeflemişsinizdir. Olabilir mi? Belki siz de ben başarımı şu kadar çok çalışacağım, bunlar bunlar olacak, ne gelirse gelsin, ne pahasına olursa olsun başarmalıyım. Bak bunları demek çok büyük yüklerdir arkadaşlar. Ne pahasına olursa olsun lafının bu dünyada hiç sonu yok. İşin nereye gideceği belli değil. Bunları demek yerine, içinizde bunları söylemek yerine veya sürekli işte bir sorunu çözemeyeceğiniz bir sorunu kafanızda çevirmek, düşük netler yapmanız, arkadaşlarınızla sorun yaşamanız, okulum iyi değil, yaşadığım yer iyi değil, şunlar bunlar iyi değil. Bu problemler hayatınızda ilerlemenize yardımcı olmuyor. Aksine sizi aşağı çekiyor. Bunları bir kenara bırakın. Ne yapacağımıza bakalım. Ben bu hedefimi koydum. Ben bu hedefimi gerçekleştirmek istiyorum ve bu hedefimi gerçekleştirdiğimde şöyle olacağım değil. Ben bu hedefimi gerçekleştirirken böyle olacağım diyeceksiniz. Ben geleceğim için çalışıyorum ve bunun için mutlu olmak zorundayım. Çünkü geleceğim için çalışabileceğim bir zaman var. Bazen örnek veririm, kıyasa girer üzülürüm ama bazı öğrencilerimin oturup da kendi evlerinde, kendi odalarında çalışacak durumları bile yoktu. Salonda mesela derse girip Kulaklığıyla ailesi yanındayken ders dinleyen öğrencilerim vardı. Kendi odanız varsa bile, bak bizim mesela ilkokuldaki notlarımızda yani şey gelirdi, kağıt doldururduk biz. Adı şu, soyadı bu. Çok saçmadır. Anasının mesleği, babasının mesleği, kime neyse artık. Onları doldurduk. Sonra şey vardı, bir ibare vardı orada okulda işte. Muhtemelen istatistik tutuyorlar. Kendi çalışma odası var mı diye bir ibare vardı. Ben hiç unutmam onu. Ben ona tik koyardım hep ama koyamayan arkadaşlarımın olduğunu, durumları olmayanların olduğunu da bilirdim. Onu düşününce yani kendi çalışma odam var. Size şimdi çok basit gelebilir. Çok basit gelebilir. Çok yakında bir arkadaşım var. Onu söyleyeyim. Ailesinin evinde yaşıyordu ve e, ailesinin evinde yaşadığı için ve yaşça büyük olduğu için de onun bir odası yoktu. O salonda kalırdı. E, evlendi. İşte işe girdi, çalıştı falan, evlendi. Evlendikten sonra konuşurken ilk dediği şey şu oldu. Benim kendime ait odam var dedi. Ben, ben aşırı duygulandım biliyor musunuz? Kaç yaşında adam? otuzdan büyük, öyle söyleyeyim. Ve benim kendime ait odam var dedi. O yüzden gerçekten bazen sahip olduğumuz şeylerin güzelliğini de görmüyoruz. Benim sizden bu videonun sonunda istediğim şey şu. Günün sonunda bir hayatın içerisinde yaşıyoruz ve istekleriniz çok önemli. Lütfen çözüm üzerine isteklerde bulunun. Okulum şöyle, ben şöyleyim, derecelerim böyle, geçmişte çalışmamışım. Bunlar değil, bunlar sizi hiçbir noktaya götürmeyecek. Ben geçmişte çalışmadım. Evet, bazı noktalarda eksik kaldım. O yüzden bugün daha çok çalışmalıyım. Doğrusu bu. Ben denemede şunu yaptım, bunu yapacağım işte buraları kazanırsam, şöyle bir sıralamaya girersem süper olacak. Hayır. Niye? Sen belki zaten şu anda süpersin. Belki zaten sevdiklerinin yanında değil mi? Sağlıklı değil misin? Niye sahip olduğunuz şeylere bakıp bir teşekkür etmiyorsunuz? Bugün bir teşekkür edin, bir durun. Bak kendime de söylüyorum. Yıllarca kendimi paralayarak, yıpratarak geçirdim arkadaşlar. Sürekli koştum, sürekli. Sürekli daha başarılı olmak, sürekli farklı bölümden derse gir, sürekli kendi bölümündeki ders notlarını en yukarıda tut. Bak yetmedi, ben gidip başka bölümlerden derslere katıldım. Niye? Daha çok öğreneyim. Tamam ama bu doyumsuzluğun sonucu bir gün geliyor, bir bakıyorsunuz ki kendinizi hiç dinlememişsiniz. Video başında dediğim yer. Ben kendimi hiç dinlememişim. Ben sürekli koşmuşum. Ve şu an ne oldu biliyor musunuz? Koşmaktan dolayı bacaklarım ağrıyor. Ve biraz artık koşamıyorum. Oturmam gerekiyor, dinlenmem gerekiyor. Bu ne oluyor? Geçmişte bunları bunları yapan bir adamdın. Sen var ya o kadar böyle şey rahata alıştın ki sen çok rahata alıştın. Senin imkanların bende olacak. Tesbih çekiyorum alttan, öyle de hayal edin. Senin imkanların bende olacak. Bu oluyor işte. Kendime bunu diyorum. Ulan o kadar geçmişteki şeyi ben yapmadım mı? Sen ne diye şimdi bana böyle davranıyorsun? Diyemiyorum ama bunu da diyemiyorum. Bak müthiş bir kavga var arkadaşlar, görüyor musunuz? O yüzden başarı mutluluk getirir mi? Orası sizin başarıyı nasıl inşa ettiğinizle alakalı. O yüzden bence Lütfen bu, bugün dediklerimi kendi çalışma döneminiz için, arkadaşlıklarınız için, her şey için ele alın ve öyle değerlendirin. Siz kendi isteklerinizi yaparken süreci değerlendirmelisiniz. Sonuçlara odaklanarak veya hissedeceğiniz şeyleri yapacaklarınızın sonucuna bağlayarak ilerlerseniz mutlaka hayatın bu dönemi olmasa bile ilerleyen dönemde bazı sorunlar ortaya çıkıyor. O yüzden bugün hayattan güzel şeyler isteyin. Bunu da deyince böyle sanki hani mor kitaplar, mor gelişim kitapları var ya, hayat şöyle güzel, bunu kendine çekeceksin, bilmem ne enerjisi, tunç enerjisi falan mesela, matematik enerjisi. Onları demiyorum arkadaşlar, anlıyorsunuz ama kalbinizden geçirdiğiniz şeylerin ileride gerçek olacağını ve istediğiniz şeyleri hayatın size sunacağını unutmayın. O yüzden bir şeyleri isterken güzel isteyin. Yani istemiş olmak için değil, ben şurayı kazanacağım. Bunun güzel bir istek olduğunu düşünmüyorum. Kendinizle ilgili isteklerde bulunun. Ben gerçekten bu sene çalıştığım şeyleri iyi bir şekilde öğrenip, üniversite sınavını iyi bir şekilde yapıp, burada öğrendiklerimle beraber güzel bir hayat kurmak istiyorum. İyi bir üniversite kazanmak istiyorum ama bu üniversiteyi kazanırken de kendi isteklerimden, heveslerimden, beni heyecanlandıran şeylerden vazgeçmek istemiyorum. Bunları demelisiniz. Yani ne yapıyorum şu anda? Kendimi dinliyorum. O yüzden lütfen bu videodan sonra benim sürekli yirmi beş dakikadır iğrenç sesimi dinlediğinizden sonra lütfen iki dakika boyunca video bittiğinde durun ve sadece kendinizi dinleyin. Bakalım o ne anlatıyor. Ben bunu çok ihmal ettim. O yüzden bu videoda da kendime ve geçmişe dair ufak bir özür kalsın istiyorum. Hep sizi seviyorum diye kapatıyordum ya videoyu. Seni seviyorum diye kapatmak istiyorum bugün de. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.